Uzun zamandır çıkıyorsunuz ve her şey yolunda gibi görünüyor. Aynı hobileriniz var, ikiniz de köpekleri ve çocukları seviyorsunuz ve ikiniz de Level C5 müziği dinlemiyorsunuz. Artık büyük bir soruyu sorma zamanı gelmiş olabilir. Kredi puanın nedir? Partnerinizin mali geçmişine karışmak, ortamı mahvedebilecek şeylerden biri olduğundan, genç çiftlerin çoğunun düğünlerini planlamak için yüzlerce saat harcadığı ancak finansal birleşmelerine neredeyse hiç hazırlık yapmadığı şaşırtıcı değil. Ve bu önemli bir konu. Çiftlerin neredeyse 1/3'ü ilişkilerinde en çok stres yaratan şeyin finans olduğunu belirtiyor, bunu yakından cinsellik, çocuklar ve kayınvalideler takip ediyor. Kuşkusuz, ilişkisi olan Y kuşağından olanların 1/3'ünden fazlası haftada en az bir kez para konusunda kavga ediyor. Bu endişe verici bir durum çünkü haftada bir kez veya daha sık para konusunda anlaşamayan çiftler, aylık birkaç kez anlaşamayanlara göre %30'dan fazla boşanma eğilimindedir. Bu evlilikteki birçok sorun, nikah öncesi bazı dürüst konuşmalar yapılarak önlenebilir. Konuyu açmak zor olabilir, bu yüzden tüm genç aşıklar için kolaylaştırmak adına gelecekteki eşinizle konuşmanız gereken 5 finansal konuyu burada paylaşıyoruz. Ne kazanıyorsunuz, neye sahipsiniz ve ne kadar borcunuz var? Bu bilgileri paylaşmak zor olabilir ama en iyisi bu konuyu en başta açıkça konuşmaktır. Sonuçta para eksikliği kadar kötü olan bir şey varsa o da iletişim eksikliğidir. Türkiye'de doğrudan bu konuda yapılmış kapsamlı istatistikler sınırlı olsa da genel gözlemler çiftlerin önemli bir kısmının birbirinin gelir ve varlıkları hakkında net bilgiye sahip olmadığını gösteriyor. Kimi zaman maaş konusunda binlerce liralık yanılmalar olabiliyor. Ev, araç veya banka birikimi gibi varlıklar söz konusu olduğunda da benzer belirsizlikler yaşanıyor. Eğer her biriniz sadece parçalı bilgiye sahipse sağlıklı bir finansal planlama yapmak imkansızdır. Buna karşılık tam şeffaflık güveni pekiştirir ve ortak hedeflerin daha sağlam temeller üzerine oturmasını sağlar. Bu konuşmayı iki aşamada yapmanız faydalı olabilir. Birinci olarak finansal durumunuzu, gelir, varlık, borç, özetleyen basit bir tabloyu ya da kısa bir açıklamayı yazılı şekilde birbirinizle paylaşın. 2. Ardından birkaç gün sonra bir araya gelin ve yargılamadan, savunmaya geçmeden bu rakamların arkasındaki hikayeleri, beklentilerinizi ve endişelerinizi konuşun. Böylelikle hem rakamlar netleşir hem de karşılıklı anlayış güçlenir. Evde para nasıl idare edildi? Bunu kabul etmesek de büyüdüğümüz çevreden oldukça etkileniyoruz. Bu yüzden partnerinizin aile geleneği hakkında bilgi edinmek, mali alışkanlıklarına dair birçok anlayış ve görüş sunabilir. Dar bir bütçeyle mi büyüdüler? Bir ebeveyn mi yönetiyordu? Yoksa sorumluluk paylaşılıyor muydu? Hiç bütçe yapmayı öğrendiler mi? Bu konuşmanın ikinci kısmı ise birlikte büyüdüğünüz bazı gelenekleri devam ettirmek istemediğiniz noktaları anlamaktır. Belki partnerinizin ebeveynleri borçla boğuşuyordu. Bu yüzden aynı bataklığa düşmekten kaçınmak onlar için çok önemlidir. Sizin, benim ve bizim olan ne olacak? Evlendikten sonra bile çiftler arasında ayrı hesap tutmak daha yaygın hale geliyor.
Belki bağımsızlıklarını kaybetmekten korkuyorlar, belki henüz buna zaman bulamadılar ama ortak bir hesabın getirebileceği kolay organizasyon ve şeffaflık gibi bazı avantajlardan mahrum kalabilirler. Eğer siz ve partneriniz ayrı hesapları korumaya karar verirseniz, birbirinizden gizlenen sırların saklanabileceği yerler oluşturduğunuzdan emin olun. Eşlerin yaklaşık 1/3'ü mali aldatma yaptıklarını itiraf ediyor. Yani paranın harcanması veya yönetilmesi konusunda partnerlerini kasıtlı olarak aldatmaları anlamına geliyor. Bunların %16'sı bunun nedeniyle boşanmış durumda. Ve unutmayın, mali bağımsızlığın keyfini çıkarmak için mutlaka ayrı hesaplara sahip olmak zorunda değilsiniz. Pek çok çift ortak bütçelerini birlikte yönetirken aynı zamanda bireysel özgürlüklerini de korumanın yollarını arar. Bunun için sık kullanılan yöntemlerden biri her ay belirli bir miktar kişisel harcama parası belirlemektir. Bu sayede herkes kendi payına düşen bu parayı dilediği gibi kullanabilir. Böyle bir yaklaşım taraflara kendilerini ifade edebilme alanı tanırken aynı zamanda gereksiz hesap verme korkusunu ve önemsiz tartışmaları ortadan kaldırır. Ayrıca çiftlerin birbirlerinin tercihlerine saygı duymalarını kolaylaştırır ve ilişkinin finansal dengesini daha sağlıklı bir zemine oturtur. Çocuklar için ne kadar harcamak istersiniz? Çoğu çift çocuk sahibi olup olmayacaklarını tartışır ama işin mali boyutu çoğu zaman ikinci planda kalır. Oysa bu etkiler doğumdan çok önce bile başlar. Çiftlerin yaklaşık %15'i kısırlıkla mücadele ederken, Türkiye'de yaygın bir tüp bebek tedavisinin maliyeti 50 bin ile 70 bin Türk lirası arasında değişmektedir. İlaç ve ek işlemler hariç. Evlat edinme süreci de belli masraflar içerebilir. Yasal işlemler, danışmanlık, mahkeme ve seyahat gibi giderler nedeniyle net bir ortalama vermek güçtür. Ancak masrafların işlem türüne göre değişken olacağı bilinmelidir. Çocuğunuzu büyütürken kreş, devlet veya özel okul seçimi ve elbette üniversite konusu da gündeme gelecektir. Devlet üniversitelerinde harçlar sembolik düzeyde olsa da barınma, yemek ve diğer giderler dikkate alındığında yıllık maliyet on binlerce lirayı bulabilir. Özel vakıf üniversitelerinde ise sadece eğitim ücreti yıllık 50 bin ile 100 bin Türk lirası arasında değişirken bazı köklü üniversitelerde bu rakam 800 bin Türk lirasına kadar çıkabilmektedir. Yurt, yemek ve diğer giderler de eklendiğinde 4 yıllık özel üniversite eğitimi birkaç yüz bin liradan başlayıp çok daha yüksek seviyelere ulaşabilir. Kısacası bu seçimlerin mali etkilerini mümkün olan en erken aşamada konuşmak, çiftlerin geleceğe daha sağlam adımlarla hazırlanmasını sağlar. Öncelik sırasına göre finansal hedefleriniz nelerdir? Finansal hedeflerinizi birbirinizle paylaşmak aslında oldukça eğlenceli olabilir. Ancak deneyimlerimize göre aynı anda çok fazla hedef belirlemek hiçbirini gerçekleştirme olasılığını azaltabilir. Eğer biriniz ev satın alma konusuna odaklanırken diğeri bir iş kurmaya odaklanıyorsa her ikiniz de istediğiniz noktaya ulaşamayabilirsiniz. Ancak güçlerinizi birleştirir ve hangi hedefe ilk olarak yöneleceğinize karar verirseniz her ikiniz de istediğiniz yere daha hızlı ulaşırsınız. 2015 yılında yapılan bir araştırma, çiftlere, yeni evlenenlere finansal tavsiyelerini sorduğunda en çok önerilen iki konunun emeklilik için mümkün olduğunca erken tasarruf yapmak, BES'e katılmak gibi ve tüm finansal kararları birlikte almaktan geçtiği ortaya çıktı.
Bu konuşmaların hepsi kesin bir anlaşma ile sonuçlanmayabilir, ancak bunu yaptığınızda finansal anayasa türünde bir belge oluşturup imzaladığınızdan emin olun. Örneğin herhangi bir şeye 5000 Türk lirasının üzerinde harcama yapmadan önce bu konuda birbirimizle iletişim kurmayı taahhüt ediyoruz. Romantik olmayabilir gibi gelebilir ancak iki kişinin aynı konuşmayı farklı hatırlaması çok kolay olabilir ve anayasayı değiştirmeyi her zaman birlikte kararlaştırabilirsiniz. Kesin bir kural değil. Tabii ki eğer zaten evliyseniz bazı bu soruları atlama olasılığınız olabilir ama iç ferahlığıyla bunları gündeme getirip yeni bir sayfa açmak asla geç değildir.